Geberiyorum gönlünüz olsun. Bir habersiniz haberiniz olsun. Bir tam bir serseri dostum. Bak sadece müzik istiyorum. Bunu seviyorsun, içmezsen öksürüyorsun. Tamam her şeyi sen biliyorsun. Niye kendini güldürüyorsun? Bataklıkta batmayanlar, dinler son kalanlar, aslara kapşona saklayanlar, acelesi yoksa da koşturanlar. Ah, ah, birazcık rahatla ve yaslan arkana. Ah, kurulur rahatsız tüm kafalar sana. Benim aklıma gelirsin içerken, hey yani kafam güzelken. Beni düzelten şey bir yandan bozar, bu işler hep böyle zaten. Yoktur sonu, boş bir konu, bir tutturup tuttu mikrofonu. Ye gel içerken lan, yani kafam düşerken. Nigga bugün günümdeyim, ölüm falan sorun değil. Sokak ya da mekan bizi görürseniz gülümseyin. Hey tabi şakacıktan, komik olmasa bile şakacıktan. Siz dolaşan şakacıklar bizim altımızda kalıp oracıkta. Senin için arkana baktım, seni tuttum ve yere bıraktım. Beni tutabilene aşık olacağım diye olduğum yerde kaldım. Seri gibi gelir ama değil, delir ama doktor senden deli, değil mi? Egonu söküp eline verir, verir. Hepsi de kendine gelir. Gel gel, ateş ediyorum iyi dinle, dinle. Sana söylüyorum sorunun ne? Sokakta, evinde, üstünde, içinde. Kardeşler bizimle. Junkie jumping hell yeah, hell yeah. Ateş ediyorum iyi dinle, dinle. Sana söylüyorum sorunun ne? Sokakta, evinde, üstünde, içinde. Kardeşler bizimle. Junkie jumping jump jump jump.
Kahraman olmaya çalışmayın. Olay bende, karışmayın. Kirli tarafım ile tanışmayın. Çok sert olur atışlarım. Yere dört yüz dört gibi yapışmayın. Boş konuşun ve de çalışmayın. Flow'um taş gibi, alışmayın. Tabii ki biz alacağız aga bu kapışmayı. Sen uyuyorsun ayakta. Tarzınız iki güne bayatlar. Bayanlar, baylar, taraflar yerini alsın. X kötü sakatlar. Kalkamazsınız bir ay yataktan. Yemişe döndünüz makattan ama ne o bir ile iksir yüksek doz almak gibidir şakaktan.
Bunu hissettin o hadi kapışalım istediğin şekilde tamam ama bizi engellemek için örmelisin Çin seti. Nefret değil sana duygular ama ne yapalım alamadık elektrik. Sentetik kişiliğin ile sahneye çıkma gidip petek giyin. Git bana ne olan seni gidi kanı bozuk ezik olan. Demedi mi birileri sana bu suların içerisinde çok oluyor diye boğulan. Lan lan kolpa hain kurttan kim korkar? Hepinizi yakalayabilir oltam, sen kaç git önce kendini kurtar. Moruk biziz peşindeki bütün ganimetin, sana kalan bir tek üçü biri. Şerefine susa değilsen o eceline. Yerine geç hadi sıkı tutun ama şok olacaksın aga bir dilime.
Ateş ediyorum iyi dinle, dinle. Sana söylüyorum sorunun ne? Sokakta, evinde, üstünde, içinde. Kardeşler bizimle. Junkie jumping hell yeah, hell yeah. Ateş ediyorum iyi dinle, dinle. Sana söylüyorum sorunun ne? Sokakta, evinde, üstünde, içinde. Kardeşler bizimle. Junkie jumping hell yeah, hell yeah.